İnsanımızı güçlendirmeye devam edeceğiz. İnsanımızı güçlendireceğiz ki aile güçlü olsun, toplum güçlü olsun, devlet güçlü olsun. İnsanımızı güçlendirmek için de eğitimden sağlığa, kültürden işte bugün gördüğümüz gibi spora, atasporumuza varıncaya kadar her alanda insanımızı güçlendirmenin gayreti içerisinde olacağız. İstikrarlı kalkınma hamlesinin hız kesmeden devam ettiği, dış politikada güçlü, adil, hakkaniyetli, dengeli dış politikasıyla Türkiye ekseni olmaya devam eden bir ülke olarak, millet olarak Türkiye yüzyılını hep beraber inşa edeceğiz inşallah.